Bırak. Arkadaşıma doğum gününde en büyük sürprizi yapacağım. Ve bu yüzden de Unicorn Kafe'yi arayıp en büyük pastayı sipariş edeceğim. Bırak.
Unicorn kafe buyurun. Evet. Doğum günü pastası. Hem de en büyüğü mü? Şimdi mi? Dört katlı. Tamam, ben hemen hazırlayacağım. Benim sadece böyle pastam var. Bu çok küçük. Tek başıma kocaman bir pasta yapamam. En iyisi unicorn arkadaşımdan yardım istemek.
<laughs> İşte geldim unicorn arkadaşım. İstediğin gibi tam dört katlı pasta yapacağımız set burada.
Yaşasın. Hadi hemen başlayalım. Oo.
Pastanın katlarını yapmadan önce bence kurabiyeleri yapalım.
Hı. Olur. Sonra üst üste koyarız ve mumları dikeriz.
Ha, iyi olur.
Tamam. Burada rengarenk oyun hamurlarım var.
Harika. Hemen başlayalım.
Başlayalım. Hmm. Burası tamam.
Ve sırada pastanın ikinci katı.
İkinci katı. Buraları da yapalım.
Heh, şöyle koyalım. Bastıralım. Hop.
Şimdi üçüncü ve dördüncü katı da yapalım.
Ve son olarak mumlar. <laughs> Oh, hmm.
Hı hı.
<laughs> Wreck! Wow! Kocaman bir pasta. Tam istediğim gibi.
Beğenmene çok sevindik kurbağacık.
Al bakalım. Götürürken dikkatli ol, olur mu? Hoşçakalın.